Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yunus.
Ben de Yusuf, önceki videodan tanıyorsunuz. <laughs>
Bugün her zaman gibi çok eğlenceli bir videoyla karşınızdayız. Bugün birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz çekiyoruz. Böyle sorular yazdım. Parlıyor şu an. Yusuf görmesin zaten, göstermedim ona. Böyle sorularım var. 8 tane. O da kendine göre sorular yazdı ve bunları cevaplamaya çalışacağız. Ve nerede düşürdüm, neredeyse bakıyordum. Neyse, videoya geçelim. Evet. İlk kim başlasın?
İlk sen sor sorumu.
İlk basit şeylerden başlayalım.
Ben de buraya yazacağım.
Sence benim en sevdiğim yemek nedir? Bunu karalayalım.
Tamam, yazayım.
En sevdiğim yemek. Sizin en sevdiğiniz yemek ne? Yorumlara yazın. Bu arada videoya like atıp aşağıdan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu kadardı.
Few moments later.
Cevabım bu.
Pizza yazmış. Yaza yaza pizza mı yazdın? Ben de aslında en sevdiğim yemeği bilmiyorum. <laughs> Ne ki benim en sevdiğim yemek?
Pizza işte.
Tamam, pizza olsun en sevdiğim yemek.
Değil.
Tik. Doğru bildi diyelim. Şimdi sen sor bir tane soru.
Hayır, sen sor en sonunda. Tamam, sor hadi ikinci soruyu.
İkinci sorum. En sevdiğim müzik ismi. En sevdiğim müziğin şarkının ismi. Yanına en sevdiğim şarkıcıyı da söyle. Sen en sevdiğim müzikle en sevdiğim müziğin şarkıcısı aynı. <laughs> Ya düzgün cevaplar ver. Yazdın mı cevabını?
Yazdım. Benim cevabım.
Ne yazıyor?
Blank Space Taylor Swift. Bu da Taylor Swift'in çizimi.
Doğru. Doğru bildi. Tik. Tik atalım. Tik.
Çok zeki.
Tik. Tik. Sizin en sevdiğiniz şarkı ne? Yorumlara yazmayı unutmayın. Üçüncü soruyla karşınızdayım. Hangisini sorsam? 8 tane sorum var zaten. En çok gitmek istediğim 5 ülke. En çok gitmek istediğim 5 ülke.
Yazdım.
Bakalım cevabını çevir. 1. USA. 2. Avustralya. 1 Amerika, niye USA yazdıysa 1 Amerika, 2 Avustralya, 3 Endonezya mı? Yo. 4 Japonya, 5 İngiltere.
Birleşik.
Birleşik Krallık. Hepsini yanlış yazmış arkadaşlar. Çarpı.
Cevaplarını alalım. Var mı cevap?
Soru cevap videomuzdan en sevdiğim En çok gitmek istediğim 10 ülke. Tam buradan soru cevap videomuzu izleyebilirsiniz. Orada söylüyordum bunun cevabını. Bu arada hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Video çekerken güneş yok. Video çekeceğiz, güneş geldi. Umarım parlamıyoruz.
Evet, diğer soruyu sor.
Bu sana soracağım son soru. En sevdiğim dizi ve film. Şu an oynuyor. Şu an oynamasa da olur. Dizi. Sonuçta izlemişiz ve bitmiş. Hala devam ediyor. Dizi Yasak Elma, film Jurassic Park. Doğru bildi.
Zekilik.
Tik atalım buna da. Nerede yazıyordu? Ha, tik, tamam. Şimdi ben Yusuf'unkileri bilmeye çalışacağım. İkinci parta geçelim. Evet, sıra Yusuf'un sorularında. Sıra Yusuf'un sorularında. Yusuf bana soracak.
Bir. En sevdiğim yemek.
En sevdiği yemek. Evet, Yusuf'un en sevdiği yemek.
Benim aklımda bir tane yemek var. Onu söyle. Onu yazarsa böyle puan verecek.
Hamburger mi?
<laughs>
<laughs> Yoksa pizza mı?
Söyle diyor bana zaten de.
<laughs>
Söylemeyeceğim, söylemeyeceğim.
Ama doğru cevabı yazsam da aklımdaki bu değil der.
Yo, hiç de bile bir tane var.
Cevabım pizza. Pizza da çizdim buraya.
Makarnaydı. Benim doğru cevabım makarnaydı. Çarpı aldı. 2. Sevdiğim içecek.
İçecek. Ne bileyim ben senin en sevdiğin içeceği.
Evet. En sevdiğim içeceği yaz hadi.
Heh, tamam buldum. Kesin yanlıştır. Bu kalem bitmiş ama. Doğru yazsam da yanlış diyecek.
Hayır, o zaman ilk ben söyleyeyim, sen sonra aç.
Tamam.
Ayran. Göster. Göster. Ya göster. Çarpı verdim bana ne, verdim çarpıyı. Çarpı verdim.
Cevabım milkshake ya da ayrandı. Tamam, ayran doğru.
Hayır, çarpı verdim, göstermedi bana ne.
Tik.
Sonradan yazdı onu.
Hayır. En iyisi daha kolay olsun diye.
En sevdiğim dizi ve film.
Dizi Yasak Elmadır.
Söyleme cevapları ben söyleyeceğim ilk, sonra sen doğru mu yanlış mı diye şey yaparsın.
Ben benimkilerle aynı şeyi yazdım. Umarım doğrudur.
Doğru.
Uhu, doğru.
Tık attım. 4. Okuduğum en uzun kitap. Çok saçma, sormayacağım. 5. En çok gitmek istediğim 206 ülke. <laughs> Dünya haritası çiz yoksa yanlış yaparım.
Tüm dünya.
Aa, doğru.
Zaten 206 ülke var. Diğer sorun.
En sevdiğim şarkı ve şarkıcısı.
Blank space space baby. I know your name. Lips perfect direct.
Ya hepsini aynı yapma.
Şarkı Willow, şarkıcı Taylor Swift. Doğru mu?
Şarkıcı doğru, şarkı yanlış.
O zaman doğru sayalım.
Hayır, yarım doğru sayacağım. Buçuk olacak bu.
Bana ne, bana ne, Yusuf dün böyle sorular soruyordu bana. Ben de neden soruyor diyordum. Bu video için soruyormuş kesin.
Hiç de bu videoyu bugün kendisi buldu sabah. <laughs> Tamamen yalan söylüyor. Ben öyle sorular falan da sormadım. Zekiyim.
Evet, son soru.
Yok başkası.
Yok mu? Kaç doğru kaç yanlışın var senin?
1, 2, 2,5 puan aldın sen. Sorunun tanesi 1 puan. Sonuncudan yarım puan aldın. 2,5 soru bildin.
Sana 1, 2, 3.
Ben daha fazla soru bildim. Yalan söyleme.
3. 3 doğru, bir yanlışı var onun.
Hiç de bile ben daha fazla soru bildim.
Bak işte 1.
Bir doğru.
Bunu sormadım. Bu yanlış. Bu doğru. 2.
Evet.
Bunu hiç sormadım.
En sevdiğin dizi film ne? 3.
3 bu kadar işte.
Ha, başka soru daha sormuştum.
Bu kadar.
Nasıl bir yerde yaşamak isterim niye sormadın?
Niye sorayım? Bana ne?
Ama ben kazandım arkadaşlar.
Kaç doğrum var benim?
Şimdi 2,5 doğrunun var senin. Benim. Evet arkadaşlar, ben 3 like aldım. <laughs> Yunus 2 ve buçuk like aldı.
3 doğru. 2,5 doğru yani.
Yani ben kazandım. Şimdi ve beni Instagram'dan takip edin.
Ben de
Yusufmen. Yusufmen.
Yunus Usmen ben de.
Y U U. Durun yazayım buraya.
Ve kanalımıza abone olup aşağıdan like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bu kadardı.
Instagram Yusuf Men.
Belki de Yunus Usmen 2S var. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp kanalımıza buradan ve buradan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz. Bye bye.
Bye.
Tastes like strawberries, watermelon sugar high, watermelon sugar high. Walk through fire for you. Just let me adore you. Watermelon sugar high. Tastes like strawberries, watermelon sugar high, watermelon sugar high. Walk through fire for you. Just let me adore you. Watermelon sugar high.